Üçüncü soruda işleminin sonucu kaçtır? Kök içinde 8, 4 ile 2'nin çarpımı 8 yaptığına göre 2 çıkar. 2 kök 2 artı 4 şeklinde yazılabilir. Bölü 2 eksi kök 72, 72, 36 ve 2'nin çarpımı, o da 6 kök 2 olarak çıkar. Artı 6 bölü 6. Buradan 2 parantezine alırsak pay kısmını kök 2 artı 2 bölü 2 eksi 6 parantezinde aynı şekilde pay kısmını parantez içine alırsak kök 2 artı 1 bölü 6. 2'ler ve 6'lar birbirini götürür. Kök 2 artı 2 eksi kök 2 artı 1. Buradan kök 2'ler birbirini götürür. Burada artı 2 işaret eksiye dönüşecektir 1'in. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Cevap D şıkkı.